Evet, şampiyonluk maçı öncesi Çorum Şehir Stadyumu önündeyiz. Değerli taraftarlarımız akın akın stada geliyorlar. Biz de maç öncesi taraftarlarımıza mikrofon uzatacağız. Şu an yanımızda Fransa'dan Çorum'a gelen bir değerli gurbetçi abimiz var. Şampiyonluk maçı duygularınızı bir alalım.
Vallahi şampiyonluk maçında öncelikle ben Çorum Time'a çok teşekkür ediyorum. Biz gurbette yeri geliyor inşaat alanında, yeri geliyor evimizde çocuklarla hep beraber güzel bir maç ortamı seyrediyoruz. Yani burada sonuna kadar zaten Çorumspor'a destek veriyoruz. Onun için de bir haftalığına hem Çorumspor için geldik, şampiyonluğumuzu kutlayıp inşallah geri gurbete Fransa'da Marsilya'ya döneceğiz.
Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizden bir de skor tahmini alalım.
Vallahi ben 2-0 olsun bizim olsun diyorum. Şampiyonluk inşallah bizim olacak bu sene.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bu arada yanımızda Alaca'dan Çorum Şehir Stadyumu'na gelen değerli bir kardeşimiz de var. Onun da bir duygu ve düşüncelerini alalım. 56 yıllık hasret bugün inşallah sona erecek.
İnşallah.
Maça da saatler kaldı. 1-1,5 saatlik bir süre var. Sizlerin de duygularını alalım.
Ali abi, öncelikle Çorum Time ekibine çok teşekkür ediyoruz. Biz 2 senedir bütün maçları, deplasman maçlarımız olsun, iç saha maçlarımız. Biz bu sene kombine aldık. Bütün maçlara geldik. Çorumspor inşallah 56 yıllık özlemini giderecek. Tüm futbolculara, tüm yönetimine, tüm basın mensuplarına, Çorum'a destek veren bütün herkese teşekkür ediyoruz. Bugün 1-0 olsun, bizim olsun, kazanalım gidelim.
Peki, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun. Sağ olun abi, görüşmek üzere.
Stadyumunda röportajlarımıza devam ediyoruz. Çorum Futbol Kulübü'nün eski başkanlarından Enver Şen'le birlikteyiz. Enver abi, öncelikle hoş geldin. 56 yıllık hasret birazdan sona erecek.
Aynen öyle.
Sizlerin de bir duygu düşüncelerini almak istiyoruz.
Vallahi çok gerçekten bu havayı hep yaşamak isteyen bir iliz. Yıllardır bunun mücadelesini verdik. Ara ara yaptık ama bu sefer geldiğimiz nokta bizi inşallah başarılı kılar. Buradan da netice alırız. Hasretimiz biter.
Enver Başkanım.
Herkese başarılar diliyorum.
Enver Başkanım, bir de skor tahmini alalım sizden.
Kesin ya, tahmin yapamadık. Alınır mı maç?
Değil mi ya?
Alınmasa daha ne bu?
Bugün artık deliler gibi sevineceğiz.
Buraya geldik, bundan sonrası olmaz.
Peki Enver Başkanım.
Futbolcu arkadaşlarımızdan onlardan bekliyoruz bu başarıyı.
Peki başkanım, çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun başkanım, çok sağ olun. Öncesi röportajlarımız devam ediyor. Çorum Şehir Stadyumu önünde kıymetli bir isimle denk geldik. Avukat Rumi Bekiroğlu. Evet. 56 yıllık hasret sona erecek birazdan.
İnşallah. İnşallah.
Çorum Futbol Kulübü 90 dakika sonra birincilikte olacak. Sizlerin de duygularını alalım.
Gönlümden geçen 4-1 ama 2-1 olsun bizim olsun.
Peki, çok teşekkür ediyoruz başkanım. Çok sağ olun, çok sağ olun. Evet.
Şu an evet, Çorum'un meşhur Getir Götür Şenol'u ile birlikteyiz.
Getir götür Şenol.
Şenol, senin de duygularını, düşüncelerini alalım.
Evet, bugün bayram havası Çorum'da. Çorumspor 56 yıl aradan sonra inşallah Süper Lig'e taşıyacağız. Gönlümüzden geçen skor 1-0 bizim olsun ama benim gönlümden geçen skor 3-1 olacak. Çorumspor'a başarılar diliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Götür Getir Şenol'a.
Biz de teşekkür ederiz. Hayırlı yayınlar diliyoruz.
Evet, yanımızda Çorum'un ünlü göbeli Yahya Yalçın var. Yahya kardeşim, öncelikle çok şıksın her zamanki gibi. Gözlükler Rayban yine yakıyor. Kardeşim, senin de bir duygularını, düşüncelerini alalım.
Öncelikle bu iş memleket meselesi. Çorum FK'yı biz zamanında da yalnız bırakmadık, şimdi de yalnız bırakmıyor. Tüm takımımıza, teknik heyetimize, başkanımız Oğuzhan Yalçın ve ekibini tebrik ediyorum. Bu iş memleket meselesi. Herkes elini cebine koysun abi.
Peki Yahya'cığım, bugün senden de bir skor tahmini alalım. Skor ne olur?
Skor 2-0 Çorum FK alır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Yahya kardeşime de. Çok sağ olsun, çok sağ ol. Evet, Çorum Şehir Stadyumu'nda röportajlara devam ediyoruz. Çorum Haber Gazetesi spor yönetmenlerinden sevgili Rıfat Karay'la birlikteyiz. Maç öncesi hem atmosferi birlikte yaşıyoruz kendisiyle, hem de kendisine mikrofon uzatarak duygu ve düşüncelerini alacağız. 56 yıllık hasret bugün sona erecek Rıfat. Sen de yıllardır bu işe emek veren, özveriyle çabalayan isimlerden bir tanesisin.
Evet.
Bugün burada neler yaşayacağız? Duygularını, düşüncelerini almak istiyoruz.
Abi şimdi ben de dediğin gibi işte 15 yıldır bu camianın içerisindeyim. Spora hizmet ediyorum. Çorum FK'nın, Çorum Futbol Kulübü'nün, Çorum Spor'un peşinde bir emek veriyoruz. Bugün arzuladığımız, istediğimiz gündeyiz. İnşallah istediğimiz sonucu da alacağız. Bugün şampiyon olarak bu stat'tan ayrılacağız. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Taraftar da inanmış durumda. Bugün ilk defa böyle bir atmosfere şahit oldum. İnşallah hepimiz istediğimiz sonucu alırız abi.
Peki Rıfat, bugün geleneksel sorum, skor tahmini de alıyoruz. Çorum FK Ispartaspor maçı ile ilgili bir skor tahmini istiyoruz.
Abi zaten kaliteli bir kadromuz var. Biraz mücadele edersek ben buradan 3-0, 2-0 gibi bir skorla galip geleceğimizi düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Gol yemeden. Peki abi, teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Evet, maç öncesi değerli taraftarlarımızla birlikteyiz. Hem atmosferi birlikte yaşıyoruz hem skor tahmininde bulunuyoruz. Evet değerli abimiz, bugün 56 yıllık hasret sona erecek inşallah.
İnşallah Ali abim.
Bugünkü duygu ve düşüncelerinizi bir alalım.
Abi vallahi çok mutluyuz. Yani ben bu yaşıma geldim. 35 yaşındayım. 35 senede ilk defa gördüm. İnşallah yaşayamak diye. Ama Süper Lig'de gelecek bunun arkasına. Bugün 3-0 bekliyoruz abi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size.
O ne demek Ali abi?
Bugün burada şampiyon olarak hep birlikte çıkacağız.
O ne demek Ali abim?
Evet, sizlerin de duygularını alalım.
İnşallah bugün şampiyon olacağız. Hedefimiz o. Çocuklarımıza geldik beraber. İnşallah kazanırız.
Peki skor tahminlerini alalım sizlerden gençler.
5-0.
5-0. Çak. Çak 5-0. Evet, senden de bir skor tahmini alalım. Bugün Çorum Futbol Kulübü kaç sıfır kazanır?
Kaç olur oğlum? 3 mü olur, 4 mü?
Yorum 2-0.
2.
Evet, bu minik kardeşimiz de 2-0, 5-0 inşallah kazanan biz olacağız diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, şampiyonluk coşkusu Çorum Şehir Stadyumunda yaşanmaya devam ediyor. Maç öncesi biz de değerli taraftarlarımızla birlikteyiz. 56 yıllık hasret sona erecek. İnşallah. Saatler kaldı maça. Sevgili Celal, senden bir duygularını alalım.
Mutluyuz. Senelerdir 3. Ligde mücadele ettik. Sonunda onun mükafatını aldık. İnşallah Süper Lig nasip olur.
Yani bu sene 2. Ligden 1. Lige çıkacağız.
İnşallah.
Ardından da Süper Lig'e.
Evet, Süper Lig inşallah.
Bugün peki skor tahminin ne olur?
3-1 alırız.
3-1 alırız. Peki sizlerin de duygularını alalım.
İkinci lige çıkmayı çok bekledik zamanında. Bunu her zaman destekledik Çorum'umuzu. Şimdi birinci lige çıkması için de her maç burada geldik. Beraber destek verdik. İnşallah bu maçla beraber çıkacağız. Çok mutluyuz yani. Bakalım inşallah bugün çıkacağız.
Peki sizden de bir skor tahmini alalım.
Ben 4-1 kazanırız diyorum.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Heyecanlıyız, mutluyuz. İnşallah birinci lige çıkacağız. Süper Lig'i de görmeyi nasip etsin Allah'ım. Bakalım 3-0 bir tahminim var. İnşallah alacağız maçı, devam edeceğiz yolumuza.
Peki inşallah hep birlikte bugün birinci lige yükselen taraf olacağız. Sizlerin de duygularını alalım.
İnşallah inşallah. Benim duygu sabit. Her maçta olduğu gibi bu maçta da ben heyecanlıyım. Sanki her maçta yükselecekmiş gibi geliyorum ben zaten izliyorum. İnşallah da yükseleceğiz yani. Her zaman da yükseliyor zaten bu takım.
Seneye birinci ligde hep birlikte.
Seneye Fenerbahçe tokatlayacak bu takım. <laughs> 5-0, 5-0.
Peki, çok teşekkürler.
Onu da yazarım.
İnşallah kazanacağız. Başka bir duygu düşüncem yok. Heyecanlıyım, mutluyum. Gururluyum, Çorumluyuz.
Bugün şampiyon olarak çıkacağız.
<laughs> Şampiyon olarak çıkacağız, 3-1 alacağız.
Peki çok teşekkür ediyoruz sizlere. Çok sağ olun. Çorum Şehir Stadyumunda Çorum Haber Gazetesi spor servisi çalışanlarından sevgili Ömür Soytemiz ile birlikteyiz. O da yıllardır bu işe emek veren değerli basın emekçilerinden bir tanesi. Ömür, 56 yıllık hasret bugün Çorum Şehir Stadyumunda sona erecek. Biz de maç öncesi sizlerin duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz. Hem atmosferi bir değerlendir hem de 90 dakika sonra 1. Lige yükselen bir şehir olacağız. Neler söylemek istersin?
Hala atmosfer çok güzel. İnşallah birinci lige çıkan takım biz oluruz. Dediğin gibi 56 yıldır bu günü bekliyoruz. İnşallah güzel bir futbolla, şeyi de söyleyeyim, 2-0 biz galip gelerek inşallah Çorumspor'u şampiyonluğu kutlayacağız. İnşallah birinci ligde de hak ettiği yere gelir. Çok teşekkür ederim benim hakkımda söylediklerin için. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.